Sıcağa ve soğuğa karşı aşırı hassasiyet.
Sıcak soğuk yiyeceklere karşı aşırı hassasiyet sebeplerine bakarak tedavi seçeneklerini sunduğumuz bir problemdir. Eğer ki diş eti çekilmesi kaynaklıysa diş eti tedavileri uygulanır ama eğer dişte mevcut bir çürük varsa bu çürüğün ilerleme miktarına göre dolgu gibi uygulamalar veya çok aşırı ilerlemiş pulpa hasarına sebep olmuş ise kök kanal tedavisi uygulamalarıyla hastalarımızı tedavi etmekteyiz.
Gece artan ve kendiliğinden başlayan diş ağrısı.
Eğer gece artan bir ağrı varsa ve kendiliğinden başlıyorsa artık çürük çok ileri bir safhaya gelmiş demektir. Pulpa dokusunun hasarı ileri derecededir demektir ve bu durumda kök kanal tedavisinin yapılması gerekmektedir.
Diş etinde şişlik veya apse oluşumu.
Diş etinde şişlik veya apse oluşmuşsa yine bunun sebeplerine odaklanmamız gerekmektedir. Bunun için detaylı bir klinik muayene yapmamız gerekiyor. Bunun sebebi eğer yine diş eti problemleri ise diş eti problemlerini çözmeye yönelik tedavi uygulamalarımız yapılır. Ama eğer dişin kökünden kaynaklı bir problem ise diş canlılığını yitirdiği ve uzun süredir hastalarımız klinik muayenelerine gelmediği için durum artık çok ileri bir safhaya geçtiği içinse o zaman kök kanal tedavisi ile dişin ağızda kalmasına yönelik tedavilerimizi yapmaktayız. Eğer sizlerin de benzer şikayetleriniz varsa Allianoi Ağız ve Diş Sağlığı ekibi olarak sizlere her türlü konuda destek olmaya hazırız.